Ne yapalım?
Siyah
Ver ver şeyi kucağına ver. Ver Osman kardeşim kucağına ver. O işi.
Alacaksın.
Ha lan.
Bakın korkmuyorsun ha. Güzel tut.
Gözü gel bir ha.
Tamam dön.
Allah.
Hele gel, hele gel, hele gel bakayım bebiş, bebiş, küçük, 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 küçük.
Mübarek. Alışık. İyi korkmadık ha.
Ne güzelsin. Heh. Al sen.
Alışmış ha, turistlere alışmış.
Aman ya.
He he he.
Ne kadar güzel yapmışlar bunu.
Yeni olmuş hacı bu herhalde bir hafta 10 gün var herhalde.
Kulakları ayağa kadar uzun.
Abi bunlar çok güzel. Bunlar çok şey.
Bu Hatay şeyidir değil mi bence?
Sütü verimli bunlar.
Buranın değil.
Bunlar ne diyor? İran keçisi mi diyor buna? Yok.
Hatay.
Hatay mı? İran'dır bence.
Hadi anlat Halit.
Değil mi bunlar?
Ama Halit size tanıtım yapacağım.
Halit. Tamam.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Ama aleyküm.
Konteyner var burada.
He he.
Evet, ev hazırlama.
Turistler gelip kalmıyor mu burada?
Araçlar olduğundan dolayı yıkmak istiyorlar.
Burada ne var? Burada ne yapıyorsunuz? Peki burayı kullanıyorlar.
Yıkılmak zorunda mı?
Ya la olarak. Abi hoş ya bura.
Evet.
Burada ne kullanıyorlar?
Şuayb'ın hikayesi var, anlatayım abi.
Burada hayvanlar.
Anlat.
Şuayb kızlarını eskiden burada su olmadığı için Somotar'a gönderiyor.
Ha.
Koyunları sulamak için. Her zaman geç geliyorlar çünkü o zamanlarda erkekler kızlara sıra vermiyormuş. Ve kız, küçük kızı da utanıyor, sıraya girmeye utanıyor.
Şuna bak şuna.
İşte ondan dolayı da her zaman geç geliyormuş. İşte Hazreti Musa bir gün Mısır'da iki adam birbirine kavga ediyormuş.
Selam.
O da ayırmak için birine tokat veriyor. Taşa düşüyor, ölüyor.
Kamera bak kamera.
İşte düşüyor, ölüyor. Sonra da Somotar'a geliyor ve oradaki kuyuda çalışmaya başlıyor. Kızı da önüne alıyor ve bir gün erken geliyor. Hazreti Şuayb diyor ki niye bugün erken geldiniz? O diyor ki bize güçlü adam yardım etti. O güçlü adam da Hazreti Musa'ymış. En küçük kızını gönderiyor onu çağırmaya. Çağırıyor, geliyor. Diyor ki Hazreti Şuayb, ben sana en büyük kızımı vereyim. Sen ben yaşlandım, 7 yıllık çobanlık yap bende. O diyor ki ben en küçük kızını isterim. Ayak topunu gördüm. O zamanlarda ayak topunu görünce helal oluyormuş. 12 yıllık çobanlık yaptıktan sonra burada Hazreti Şuayb ona 3 asadan birini hediye ediyor. O asayı çekince atalarından kaldığı için eline yapışıyor. Ve o asayı eline yapıştı çıkartmak istiyor, duvara vuruyor. Şuayb'in makamında şimdi damla damla şifalı sokmaya başlıyor. Pis adam ve isteyen adam. Eski dönemlerde suyu kesin kirletmek istiyor. Bundan dolayı gelip yıkanıyor. Güneşi görünce ölüyor şifalı su dolayında. Ve sonra su da kesiliyor. Kimse bunun yaptığını yapmasın diye, millete ibret olsun diye Şuayb'in makamında gömülüyor.
Evet. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
<clears throat> Şimdi oralara bizi götür o zaman.
Abi. Yukarıdaki de kilise eskilerin taptığı yer. Mabed olarak kullanılıyor. Bu mağaralar da eski dönemlerde dediklerine göre rivayetlere Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor galiba.
Hı. Hı.
Yani Şuayb diyorlar ki biz senin Rabbine yönelmek istiyoruz. Rabbine gece gündüz dua et, bize her yeri çamur gibi. O ne diyor? Diyor ki ben hem gece gündüz dua edeceğim, taş her şey yumuşak oldu. O da binlerce mağara kazıyorlar ev olarak.
Hı.
Sonra geliyorlar diyorlar ki seni Rabbini kaldırdık, seni de kandırdık.
Hı.
Sonra Hazreti Şuayb gece Cebrail Aleyhisselam geliyor. Diyor ki sana inananlarla buradan git. Sonra yine ucu kadar hava gönderiyor. Her yere helak oluyor.
Hı.
Sonra bitiyor.
Sağ ol kardeşim.
Bu taraftan da.
Evet, yorulduk biraz.
Bu taşları Bazla'dan götürdükleri söyleniyor.
Hangi taşları?
Bunlar Bazda mağaraları tanıyor musun?
Abi üzüm suyu çıkarma şeyidir yani.
Yalak.
Ha.
Ön yalak.
Üzüm suyu çıkarıyor burada.
Evet.
Hı.
Üzerine basıp basıp oradan su akıyor.
Hı. Pestil, pekmez. Evet.
Hazreti Şuayb'in evi nerede Halit?
Yukarıda abi gösteriyorum.
Bunlar kapılar mıdır abi?
Evet, eskiden sonra helak olmasından sonra Roma geliyor buraya. Böyle Bazla'dan malzeme götürüyor. Ve buraya böyle saraylar kuruyor. İşte yukarıdaki saray.
Evet. Evet.
Şu an İşte bundan dolayı toprak kayması sonrasında herkes ölüyor.
Ha.
Ve burada çokluk da hazine var deniliyor. Bazıları bulmuştur bunu.
Şeyden bulan var mı?
Var.
Tabii zengin oldular buradan gitti.
Gittiler demeyelim. Alıp tutum aldılar. Tır aldılar. Ev aldılar. Sen getirtiler bunu. Burada evi de yok. Çok böyle elektrik aşağı.
Evet. Ha.
Gözleri gitmiş ama.
Bak o dediğimiz şeyle fazla var. Erimiş.
Olmuş ama.
Kaç lira herhalde?
Binlerce yıl kalmış. Dua ederim bir kırıntılar kalmamış. Bazıları bazı parçaları vardı.
Vazo.
Evet, burası kilise abi. Size dediğim tapınak.
Toprak değil.
Tapınak şövalyeleri burada kalmış herhalde.
Eskiden bir Hristiyan adam geldi.
Olmadan duramıyor hiç.
Eskiden Evet, böyle yapıyor.
O Hristiyan adam dediğin rahip mi gelmiş buraya? He.
Ne yapıyorsa acaba? Bu taraftan abi. Hadi şu evin makamına gidelim.
O taraf da şey herhalde. Havlu.
Gelin gelin ha Hazreti Şuayb'in makamına gidiyoruz.
Dede yaşlı yoksa
İzlenimlerin